Test 79 soru 1. AN eşittir A, B, C, D, E, F, G sonlu pozitif terimli geometrik dizisinin son 4 teriminin çarpımı ilk 4 teriminin çarpımının 2 kök 2 katıdır. Buna göre D üzeri 32 bölü E üzeri 32 oranı kaçtır? Önce son 4 terimi yazalım. D, E, F, G geldi buradan. O da neye eşitmiş? İlk 4 terimin çarpımının 2 kök 2 katına. O zaman A, B, C, D çarpı 2 kök 2 dedik. D'ler burada sadeleşsin. Kalanların hepsini de A cinsinden yazalım. Burada B ne gelir? A çarpı R gelir. C de A çarpı R kare geldi. E A çarpı R üzeri 4 geldi. F A çarpı R üzeri 5. G de A çarpı R üzeri 6 gelmiş oldu. Buradaki A'ların hepsi sadeleşir. Geriye de ne kaldı böylece? R üzeri 15 eşittir. Buradan da R küp geldi. R küp çarpı 2 kök 2 gelmiş oldu. R küpü karşıya attığımızda R üzeri 12 eşittir 2 kök 2 bulmuş olduk. Şimdi R'yi bulalım. Her tarafın 12. dereceden kökünü alırsak R'yi buluruz. O zaman R buradan ne gelmiş oldu? 12. dereceden kök içerisinde 2 kök 2 geldi. Bunu da parçalıyoruz. Buradan da 2 üzeri 1 bölü 12 çarpı 2 üzeri 1 bölü 24 diye parçalayabiliriz. 1 bölü 12'yi genişlettik 2 ile. Buradan da 3 bölü 2 üzeri 3 bölü 24 gelmiş oldu. O da 2 üzeri 1 bölü 8'e eşittir. Şimdi bizden istenene bir bakalım. E'yi D cinsinden yazabiliriz burada. E'yi nasıl yazarız? E eşittir D çarpı R diyebiliriz. Sonra D üzeri 32 dedik. Bir de E üzeri 32 yazacaktık. O zaman her iki tarafı da üstünü 32 diye yazabiliriz burada. Demek ki bize lazım olan aslında neymiş? R üzeri eksi 32'ymiş. R üzeri eksi 32. Biz R'yi bulmuştuk bu arada. R'yi ne bulmuştuk? 2 üzeri 1 bölü 8 bulmuştuk. O zaman koyalım yerine R'yi. 2 üzeri 1 bölü 8 üzeri eksi 32 gelecek buradan da. Eksi 32 ve 1 bölü 8'e sadeleştiğinde 2 üzeri eksi 4 gelir. O da 1 bölü 16 eşittir. Cevap C şıkkı.
Soru 2. AN geometrik dizi olmak üzere A47 eksi A44 bölü A46 artı A45 artı A44 eşittir 2 çarpı A5 bölü A4 eksi 7 eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre A5 artı A6 artı A7 artı A8 eşittir 11 olması durumunda A6 artı A7 artı A8 artı A9 kaç olur? Öncelikle burada gördüğümüz bütün ifadeleri A44 cinsinden yazmaya çalışalım. A47'yi nasıl A44 cinsinden yazabiliriz? A44 çarpı R küp deriz. Bir de eksi A44 vardı. Bölü dedik. A46'yı A44 çarpı R kare dedik. Artı A44 çarpı R artı A44 gelmiş oldu. O zaman bunların hepsini A44 parantez içinde yazalım. A44 parantezinde buradan R küp eksi 1 geldi. Bölü yine A44 parantezinde R kare artı R artı 1 gelmiş oldu. R küp eksi 1'in açılımını yapacağız. Nasıl açarız? R eksi 1 çarpı R kare artı R artı 1 diyebiliriz. Aşağıda da zaten bu arada bunlar sadeleşti. R kare artı R artı 1 vardı. Bunlar da yine sadeleşince bizim R eksi 1'imiz buradan da A5 bölü A4'ten R gelir sadece. Yani 2R eksi 7'ye eşit oluyormuş. Buradan da R'yi biz ne buluruz? 6 bulmuş oluruz. Bizden istenilene bakalım. A5, A6, A7 ve A8'in toplamını istiyordu. Yazalım bunları. A5 artı A6 artı A7 artı A8 dedik. O da 11'e eşitti. Buradaki gördüğümüz bütün ifadeleri biz R ile çarparsak A6, A7, A8 ve A9'un toplamını bulmuş oluruz. Neden? Çünkü A5'i mesela R ile çarpınca burası A6 geldi. Aynı şekilde A6 çarpı R'den A7 geldi. A7 çarpı R'den A8 geldi. A8 çarpı R'den de A9 gelmiş oldu. O zaman bu tarafı R ile çarptığımız için burayı da çarpacağız. Buradan da 11 çarpı R geldi. R'yi biz zaten bulmuştuk. 11 çarpı 6'dan 66 bulduk toplamını. Cevap E şıkkı. Soru 3. AN geometrik dizi olmak üzere A2 eşittir 3 kök 2, A3 eşittir 6 eşitlikleri veriliyor. Buna göre dizinin ilk 10 teriminin toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle buradaki A3'ü bir A2 cinsinden yazalım. A3 eşittir A2 çarpı R dedik. Buradan da 3 kök 2 eşittir 6. Burada da R vardı. R'yi de böylece ne bulmuş oluruz? Kök 2 bulmuş oluruz. Yani 2 üzeri 1 bölü 2 bulduk. Dizinin ilk 10 teriminin toplamını istiyor bizden. Yani S10'u arıyoruz biz. S10'u nasıl buluyorduk?
A1 çarpı R üzeri 10 eksi 1 bölü R eksi 1 formülünden bulabiliriz kolayca. A1'i bilmiyoruz daha. Bulalım onu da hemen. A1'i de şöyle yazalım. A2 eşittir A1 çarpı R diyelim. A2'yi zaten biliyorduk. 3 kök 2 eşittir A1 çarpı kök 2 oldu. Buradan kök 2'ler sadeleşti. A1'i de böylece 3 bulduk. O zaman yazalım yerine. 3 çarpı R üzeri 10'umuz bizim buradan ne gelir? R'miz 2 üzeri 1 bölü 2 idi. Onu da üssü 10 şekilde yazdığımızda buradan 2 üzeri 5 kalmış oldu. 2 üzeri 5 eksi 1 bölü kök 2 eksi 1 bulduk. 2 üzeri 5 ne oluyor? 32'den 1 çıkardığımızda burayı 31 bulduk. O zaman 3 çarpı 31'den de 93 geldi. Paydada ne vardı? Kök 2 eksi 1 vardı. Burada kökün biz paydada kalmasından hoşlanmıyoruz. O yüzden eşleniyle çarpıyoruz. Kök 2 artı 1 ile çarptık. Böylece 93 çarpı kök 2 artı 1 dedik. Buradan da zaten 2 eksi 1 gelmiş oluyor 2 kare farkından. Bölü 1 oldu. Cevap da böylece B şıkkı. Soru 4. AN geometrik dizi olmak üzere A8 eksi A4 bölü A6 artı A4 eşittir A7 bölü A6 artı 5, A10 eşittir 45 eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre A11 en çok kaçtır? Burada gördüğümüz ifadeleri A4 cinsinden yazalım. Buradan A8 ne gelir? A4 çarpı R üzeri 4 geldi. Eksi A4 vardı. Bölü A6 da A4 çarpı R kare artı A4 gelmiş oldu. Burada her tarafı A4 parantezinde yazalım. A4 parantezinde buradan R üzeri 4 eksi 1 geldi. Bölü A4 parantezinde R kare artı 1 gelmiş oldu. A4'ler sadeleşti. R üzeri 4 eksi 1'i de R kare artı 1 çarpı R kare eksi 1 diye ayırabiliriz. Aşağıda da zaten R kare artı 1 vardı. Bunlar sadeleşti. Bize geriye sadece R kare eksi 1 kaldı. Bu tarafta da A7 bölü A6'dan R gelir. O zaman bizim R kare eksi 1'imiz R artı 5'e eşitmiş. Karşıya aldık bunların hepsini. Buradan R kare eksi R eksi 6 eşittir 0 denklemini bulmuş olduk. Çarpanlara ayırma yaptığımızda eksi 3'e 2 diye ayrılır burası. O zaman R'miz bizim 3 veya eksi 2'ymiş. A11 en çok kaçtır diyordu. Bize de A10'u vermişti. O zaman A11'i A10 cinsinden yazdık. A10 çarpı R dedik. A10'umuz 45'ti. R yerine de 3 koyarsak en çoğu bulmuş oluruz. Buradan da 135 bulduk A11'i. Cevap A şıkkı. Soru 5. Şekilde verilen karelerin en küçüğünün çevresi 2 üzeri 10 santim, ortancalın çevresi 2 üzeri 13 santimdir. Bu karelerin alanlarının sayısal değerleri küçükten büyüğe doğru geometrik bir dizinin sıralı 3 terimidir. Buna göre en büyük karenin alanı kaç santimetre karedir? Öncelikle bize çevrelerini verdiyse çevreleri 4'e bölerek kenarlarını buluruz. Oradan da kenarları çarpımından karelerin alanlarını bulmuş olabiliriz. İlkine bakalım. Çevresi 2 üzeri 10 santimdi. 2 üzeri 10 bölü 4 diyeceğiz. 4 de 2 üzeri 2'ye eşittir. O zaman 2 üzeri 2'yi yukarı aldığımızda bunun küçük karenin bir kenarı 2 üzeri 8 santimmiş. O zaman 2 üzeri 8 ile de yine 2 üzeri 8'i çarparsak buradan karenin alanını bulmuş oluruz. Yani buradan 2 üzeri 16 geldi. İkinciye bakalım. Çevresi 2 üzeri 13 santimdi. 2 üzeri 13 bölü yine 2 üzeri 2 dedik. Buradan da bir kenarını 2 üzeri 11 bulmuş olduk. Yine 2 üzeri 11 çarpı 2 üzeri 11 yaparak kenarları çarpımından alanını buluruz. Yani buradan da 2 üzeri 22 gelmiş oldu. Yazalım bunları. 2 üzeri 16'dan 2 üzeri 22'ye çıkmış. Her seferinde 2 üzeri 6 kat artmış oldu. O zaman 2 üzeri 22'den de 2 üzeri 6 kat arttığında 2 üzeri 28 olmuş olur. Yani en büyük karenin alanı 2 üzeri 28'miş. O da 4 üzeri 14'e eşittir. Cevap A şıkkı. Soru 6. AN eşittir 10 bölü 3 x, y, z, t, m, n 9 bölü 20 sonlu geometrik dizisi veriliyor. Bn aritmetik dizisinin ise ilk terimi 6xn, ikinci terimi 18ym olduğuna göre bu dizinin ortak farkı kaçtır? Öncelikle daha önceki sorularda yaptığımız gibi ilk terim ve son terimin çarpımı ikinci terim ve sondan ikinci terimin çarpımına, üçüncü terim ve sondan üçüncü terimin çarpımına eşit olacaktır. O zaman bir ilk ve son terimi çarpalım. 10 bölü 3 çarpı 9 bölü 20'den 9 ve 3 sadeleşti, burada 3 kaldı. 20 ile 10 sadeleşti, burada 2 kaldı. 3 bölü 2 eşit, 2'ye eşitmiş x çarpı n.
Ve Y çarpı M. O zaman ilk terimi Bn dizisinin 6xn'miş. Çarpalım. Bn eşittir dedik. Buradan 6 çarpı 3 bölü 2'den ne gelmiş oldu? Bunlar sadeleşti. Buradan 9 geldi ilk terim. İkinci terimde 18YM idi. Onu da yazalım. 18 çarpı 3 bölü 2'den bunlar sadeleşti. Burada 9 kaldı. 9 çarpı 3'ten de 27 gelmiş oldu. İkinci terimi de böylece bulduk. Ortak farkını nasıl bulacaktık? Büyük olan terimden küçük olan terimi çıkardığımızda ardışık olduğu sürece burada ortak farkı bulabiliriz. O zaman 27 eksi 9 dedik. Buradan da ortak farkı 18 bulmuş olduk. Cevap E şıkkı. Soru 7. AN geometrik dizi olmak üzere A5 artı A6 artı A7 bölü A6 artı A7 artı A8 eşittir A1 üzeri eksi 1. A5 eşittir 3 üzeri 15 eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre dizinin genel terimi AN aşağıdakilerden hangisidir? Burada gördüğümüz bütün terimleri A5 cinsinden yazalım ve A5 parantezine alalım. Önce A5'i yazdık, artı A5 çarpı R geldi, artı A5 çarpı R kare geldi. Aşağıyı da hepsini A6 cinsinden yazalım. Buradan da A6 artı A6 çarpı R artı A6 çarpı R kare gelmiş oldu. Yukarıyı A5 parantezinde yazdığımızda ne gelmiş oluyor? 1 artı R artı R kare geldi. Aşağıyı da A6 parantezinde yazdığımızda yine 1 artı R artı R kare gelmiş oldu. Bunlar sadeleşti. Demek ki bizim A5 bölü A6'mızdan da ne gelir? 1 bölü R gelir. O da 1 bölü A1'e eşittir. Buradan da R'nin biz A1'e eşit olduğunu anlamış olduk. O zaman burada bize verilen A5'i de A1 cinsinden yazalım. A5 eşittir A1 çarpı R üzeri 4 dedik. A1'imiz zaten R idi. O zaman A5'te 3 üzeri 15'ti. 3 üzeri 15 eşittir R üzeri 5 dediğimizde her tarafı 5. dereceden kök içine alırız. Buradan da R ne gelmiş olur? 3 üzeri 3 gelmiş olur. Şimdi genel terim formülünü yazalım. AN eşittir dedik. A1 çarpı R üzeri n eksi 1 gelecek. A1'i biliyoruz. O R'ye eşitti. R de 3 üzeri 3'tü. O zaman 3 üzeri 3 çarpı, şurayı da yazalım. 3 üzeri 3 ile çarpıyoruz ikisini de. Buradan 3 üzeri 3n eksi 3 gelmiş oldu. Üstlere topladığımızda 3 üzeri 3n bulmuş oluruz. O da A şıkkına eşittir.
Soru 8. AN geometrik dizi olmak üzere A5 bölü A3 eşittir A7 bölü A6 artı 30, A10 büyüktür 0, A11 küçüktür 0 bilgileri veriliyor. Yukarıda verilen bilgilere göre A5 bölü A2 oranı kaçtır? Öncelikle <clears throat> biz buradaki A5'i A3 cinsinden yazdığımızda A3 çarpı R kare gelecektir. O zaman A5 bölü A3'ten de sadece R kare gelmiş oldu. Eşittir dedik. Burada yine A7'yi A6 cinsinden yazdığımızda A6 çarpı R gelir. Böldüğümüzde de R gelmiş oldu. Yani R artı 30'a eşitmiş. İkisini de karşıya atıyoruz. R kare eksi R eksi 30 eşittir 0 denklemini bulduk. Buradan çarpanlara ayırma yaptığımızda eksi 6'ya 5 diye ayrıldı. R buradan 6 veya eksi 5 gelebilirmiş. Bize yukarıda verilen bilgiyi unutmuyoruz. A10 sıfırdan büyük olacak, A11 sıfırdan küçük olacak. O zaman dizinin giderek azalıyor olması gerekiyor. Burada da R'yi eksi 5 seçeceğiz o yüzden. Şimdi de A5'i A2 cinsinden yazdık. A2 çarpı R küp oldu. Bölü A2 vardı. A2'ler sadeleşti. Buradan da R küp ne gelmiş oldu? Eksi 125 gelmiş oldu. Cevap A şıkkı. Soru 9. AN geometrik dizisinin ilk 5 terimi sırasıyla log 5 tabanında 2, x, y, z, log 2 tabanında 25 olarak veriliyor. Buna göre x çarpı y kare çarpı z kaçtır? Öncelikle önceki sorularda çözdüğümüz üzere ilk terim çarpı son terim, ikinci terim çarpı sondan ikinci terim ve ortadaki terimin karesi birbirine eşit olacaktır. O zaman ilk önce ilk terimle son terimi çarpalım. Buradan hep logaritmaları 10 tabanında yazalım önce. Log 2 bölü log 5 geldi çarpı 2 log 5 diye yazdık logaritma 25'i bölü log 2 geldi. Bunların hepsi sadeleşti. <clears throat> Buradan da sadece 2 gelmiş oldu. O zaman 2 neye eşit olur? X çarpı y'ye eşit olur. Aynı zamanda y'nin karesine eşit olur. Bizden istenen de tam olarak buydu zaten. Yazalım şöyle. X çarpı z çarpı y kareden de x z'miz bizim 2 idi. Y karemiz de 2 idi. Buradan cevabı 4 bulduk. C şıkkı. Soru 10. Şekilde birden 100'e kadar numaralandırılmış bir ansiklopedi seti verilmiştir. Selin bu setten numaraları geometrik dizi oluşturacak şekilde ansiklopediler almış ve şunu söylemiştir. Dizinin ortak çarpanı 2 bölü 3'tür. Buna göre Selin'in aldığı ansiklopedilerin numaraları toplamı en çok kaçtır?
Öncelikle bir dizi oluşturalım burada. A1 ilk terim. İkincisi A1 çarpı R oluyor. R'miz de kaçtı? 2 bölü 3'tü. Üçüncüsü A1 çarpı 2 bölü 3'ün karesi olacaktır. Oradan da 4 bölü 9 geldi. Üçüncüyü de, dördüncüyü de yazalım. A1 çarpı R küpten de 8 bölü 27 geldi. Dördüncüyü de yazalım. Pardon, beşinciyi yazacağız şimdi. A1 çarpı R üzeri 4'ten buradan ne gelmiş oldu? 16 bölü 81 gelmiş oldu ve burada durmuş olur. Çünkü daha fazla gidemez. 81'e bölünemez çünkü. 100'den sonra olması gerekir. Yani 3'ün mesela kaçıncı kuvveti oluyor bu? 3'ün 4. kuvveti oluyor. 3'ün 5. kuvveti 1 ve 100 arasında değildir. O yüzden daha fazla alamıyoruz. O zaman biz son terimi, biz A1'i burada 81 seçersek her seferinde sadeleşebilecektir. O zaman en baştan yazalım. A1 81 seçtik. 81, 81 çarpı 2 bölü 3'ten 54 geldi. Sonra 81 çarpı 4 bölü 9'dan 36 geldi. Sonra 81 çarpı 8 bölü 27'den bu sefer 24 geldi. En sonunda 81 çarpı 16 bölü 81'den 16 gelmiş oldu ve burada durdu dizi. Bunları toplamamız gerekiyormuş. En çok kaçtır diyordu çünkü zaten. O zaman 81 ve 54'ün toplamından 135 geldi. 36 ile 24'ün toplamından 60 geldi. Bir de 16 vardı. Bunların toplamı da 211 eder. Cevap A şıkkı.